Adam patronluk almış ya. Bak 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 bak. Hareketlere bak. Ya bu Skoda'lar ve dorsesiz tırlar. Neden böyle? Arkadaşlar selamünaleyküm. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ETS 2'de TruckersMP'deyiz. Ve TruckersMP'ye ufak bir güncelleme geldi. Bu güncelleme ile beraber yepyeni bir benzinlik geldi. Şimdi size onu göstereceğim. Şu an benzinliğin oraya geldim. Calais Duisburg'da en çok böyle kazaların yaşandığı, böyle en çok saçma sapan olayların gerçekleştiği bir benzinlik vardı. Ve bu benzinliğe tek giriş çıkışı vardı. Artık bu durum değişti. Şöyle de göstereyim, zaten videonun kapağında da görmüşsünüzdür. Calais Duisburg yoluna şöyle güzel bir benzinlik geldi arkadaşlar. İki taraflı. Bura normal şartlarda şurada bir benzinlik olurdu. Şu karşıdan gelip şöyle dönüp girerdin. Buradan gelenler de şöyle direkt girerdi. Ama artık öyle değil. Yani inşallah bu süreli değildir. Bazen böyle TruckersMP insanları galeyana getiriyor. Böyle yeni bir yol yaptık diyor. Onu birkaç gün sonra kaldırıyor sonra. İnşallah bu onlardan değildir. Çünkü bu kazaların belli bir çoğunluğunun önüne geçer. Nasıl olsa çünkü iki tarafta da benzinlik var. Benzinliğe girmeden önce şöyle iki şeride ayırıyor yolu. Geliyorsunuz şöyle hop, sonra iki şerit oluyor. Ya bence çok da güzel görünüyor. Ve kazaların önüne geçeceğini düşünüyorum. Ya tabii yine şöyle bir kaza türü yaşanabilir. Hani şuradan yol tek şeride düşüyor. Yani bu tek şeride doğru düşüyorken ki arkadaşlar aynaya bakmadan geçerlerse yine büyük kazalar olacaktır. Ama en azından trafik tıkanmayacak. Çünkü tek giriş çıkış olduğu zaman böyle şurada arkadaşlar bekliyordu. Şu karşıdan gelenlerin geçmesini bekliyorlardı veya karşıdan gelenlerin yol vermesini bekliyorlardı. Haliyle eğer kalabalıksa arkaya doğru ufak bir kuyruk oluyordu. Yani bence gayet başarılı, güzel olmuş. Herkesin eline emeğine sağlık, emeği geçenlerin. Şimdi tırımıza gelelim. Önce bir telsizi kapatalım tabii ki. Daha sonradan başımız ağrımasın. DAF aldım. Uzun zamandır DAF kullanmıyordum. Şöyle gri renk bir DAF aldım. Ve Road to Black Sea görevinde alınan tır dorse boyasını, pardon, tır boyasını alamamıştık. Dorse boyasını ekledim. O videoyu izlemeyen arkadaşlar için kartlara bırakacağım. Siz de o etkinliği tamamlayabilirsiniz. Hala süresi devam ediyor. 19 Aralık'ta bitecek diyor. Onu yapmaya devam edebilirsiniz. Burada bir kaza olmuş. Artık hocam senin F7 atman gerekiyor. Neyse biz motorumuzu çalıştıralım. Şu dörtlüyü kapatalım.
Duisburg'a gidelim. Bu DAF bu kadar gürültülü çalışıyor muydu acaba ya? Çünkü diğerlerinden daha gürültülü geldi bana. Hani ben bu kadar gürültülü çalıştığını bilmiyordum. Bir de bundaki en sevmediğim özellik 6 vites yok bunda. 6 vites seçeneği olsa çok daha güzel olurdu. Olsun, buna da şükür. En azından eski DAF'lardan daha iyi bir içi var. Hocam sen niye oradan geçiyorsun ya? Böyle bir sağımıza solumuza bakacağız da. Neyse biz de geçelim oradan. Anlaşıldı, bu adam gitmeyecek. Şöyle iki şeride ayrılıyor. Ve benzinin içine gireceğim şimdi. Şöyle zaten benzinlik tabelamız da yeni. Gayet güzel bir tabelamız var. Şöyle sağdan sağdan. Abi çok güzel olmuş ya. Buradan parka ayrılabiliyorsunuz şöyle. Bu park yerinde herkes herkese çarpabiliyor bu arada. Onu da söyleyeyim. Park yerlerinde de numaralar yazılmış. Şöyle mesela 5 yazıyor, 4 yazıyor. Numaralandırmışlar. Ben de şöyle bir park yerine geçeyim diyeceğim de yer, şurada yer varmış. Şöyle bir sıfır kamerasını alalım. Benzinin içine doğru bir bakalım ne var ne yok. Şöyle park yerlerimiz var. Biraz önce de göstermiştim zaten. Park yerlerinin üstünde de numaralar var. Gayet başarılı, güzel olmuş. Şöyle bol ağaçlık. Şu ağaçlar çok hoşuma gitti. Şöyle 3 sıra, daha doğrusu 4 sıra benzin pompası var. 2 idi normalde. 4 olması daha iyi olmuş. Zaten hani çok kalabalık biliyorsunuz Truckers MP'nin bu kısmı. Haritadan da göstereceğim. Şimdi şöyle açalım haritayı. Bu Calais'ten Duisburg'a doğru gelirken ki ilk benzinlik değil. Çünkü bu benzinlikte hala mevzular aynı. İkinci benzinlik. Yani Duisburg'a daha yakın olan benzinlikte var bu iş. Diğer tarafa da getirirlerse güzel olur. Diğer tarafta çünkü eski usul benzinlik var. O yüzden bir tık problemler çıkabilir. Daha doğrusu problemler çıkıyor zaten. Hani çıkabilirden ziyade. Şöyle bakalım. Evet. Mazotun litresi 1.96 euro. Ne güzel. Şöyle ileriye doğru devam edelim. Buradan şöyle geliyoruz. Çıkışımız da zaten bu şekilde. Karşıda da aynısı. Buradan geldik. Yol iki şeride ayrıldı. Geldik buradan sağdan benzinliğe girdik. Buradan parka gidebiliyoruz. Buradan benzinliğe gidiyoruz. Parkta da yine numaralar var ama bu tarafta daha az park yeri var. Niye öyle yapmışlar?
Burada daha az park yeri var. Olsun, sıkıntı yok. Sonra burada yine 4 tane benzin pompası kısmı var. Buradan böyle çıkıyoruz. Ortaya da geçemiyoruz. Ortada bariyer koy, daha doğrusu duba koymuşlar. Duba da değil bu, ne bu? Evet tamam, demir koymuşlar, iyi. Çünkü o dubaları da aşanlar olabiliyor bazen. Bir şekilde yapıyorlar onu. ETS'de çakal çok. Böyle ortadan ayırmışlar yolu. Herhangi bir geçiş yok. Ama buralara çarpıp da şu yol karşı yollara uçan olacaktır. Yani onlara şüphesiz. Gayet başarılı. Onun haricinde gösterebileceğim başka bir şey yok. Böyle hemen Duisburg'a doğru devam edelim. Biraz kaldırımdan çıkacağız. O adama sürtebiliriz çünkü. Bu tarafta yoğunluk daha çok olduğu için herhalde buraya daha çok park yeri koymuşlar. Ben öyle düşünüyorum. Ama keşke karşıya da aynısını yapsalarmış. Mesela şuradan teke düşüyor. Hani burada aynasına bakmadan çıkanlar burada kaza yaptırabilirler. Ve Duisburg'a doğru gidelim. Ya bazen TruckersMP oyuncuların nabzını ölçmek için yolları değiştiriyor. Birkaç gün sonra geri kaldırıyor. İnşallah bu geri kaldırılan yollardan değildir. Da yüksek ihtimalle kaldırılmaz yani. Çünkü olması gereken bir benzinlik türüydü bu. Bakalım diğer benzinliğe de aynısını yapsınlar. En azından insanlar rahat ederler. Herhangi bir yük almadım. Dorsem boş şu an. Şöyle F6'dan da göstereyim. Herhangi bir yük almadım. Dorsem bomboş. DAF'la emin adımlarla ilerliyoruz. Umarım bir troll gelmez. Bir takla makla atmayız. Aleykümselam. Hızlı bir şekilde Duisburg'a varırız. İşte 6 vitesin olmayışının dezavantajları, duruyoruz. Hemen bir vites düşürüp yükseltmeye falan çalışıyor. Hani az bir şey frene bastım. Bak tekrar vites atmaya çalışıyor. 6 vites olsaydı böyle şeylere gerek kalmayacaktı ama olsun. Yani uzun bir süre daha DAF almam büyük ihtimal. 6 vites olmadığı için. Ya da 6 vites olan bir DAF bulursam ki vardır herhalde. Belki eski kasada falan vardır. Öyle bir şey alırız.
Yol müsait mi? Aslında müsait. Bu arkadaşı geçebiliriz de. Hızlanmamız lazım. Ha, geçemeyiz. Ya da geçer miyiz? Artık geçeceğiz. Yapacak bir şey yok. Yani neticede adama çarpmadık. Umarım bizi banlatmaz. Banlatabilir. Banlatsa da haklı olabilir. Hani neticede karşıdan adam geliyordu. Neyse, sıkıntı yok. Bakacağız. 156 jandarma. Bakacağız. Hocam şu arabaları düzgün çekseniz. Adam patronluk almış ya. Bak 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 bak. Hareketlere bak. Ya bu Skoda'lar ve dorsesiz tırlar. Neden böyle? Yani bir yorumlara bekliyorum. Neden böyle? Bir çok merak ettim yani. Yorumlarda siz de düşüncenizi yazın bu konu hakkında. Ya hepsi mi böyle yoksa bana mı denk geliyorlar? Çok merak ettim. Bak bak bak. Tamam, bu virajı alamadığı için böyle yakın geçti. O onluk sıkıntı yok da. Mesela bu niye yolda durur? Yok abi, hepsi bana denk geliyor ya, ben onu fark ettim. Neyse, yapacak bir şey yok. Baş edilebilen bela bela değildir. Şöyle bir sağdan geçelim. Tam kaza yapıyorsunuz bari EFD atın da. Ha bak, o adama sıkıntı oldu mesela. O adam hızlı geliyordu. Duisburg'a gelmek üzereyiz. Az bir yolumuz kaldı.
Ya benzinlik güzel. Ama şöyle biraz daha böyle farklı bir şeyler getirseler mesela ne olabilir diye düşünüyorum şu anda. Hani ya geçen sene miydi ne? Bu Calais Duisburg yol değişmişti. Tamam, sıkıntı yok ama hani böyle aralıkları uzun tutmayın. Hani seneden seneye değişiklikler yapmayın. Daha sık yapın ya diye ne bileyim. Ona artık TruckersMP yetkilileri karar verecek. Ama benzinlik güzel olmuş. Aynı benzinliği bu Calais'e yakın olan tarafta da olmasını bekliyorum. Eğer bu benzinlik kalıcı olacaksa. Ama yüksek ihtimal kalıcı olur. Çünkü yani çoğu kişinin işine yarayacak ve birçok kazanın önüne geçecek bir benzinlik. Aynı zamanda birçok böyle kuyruk kuyruk uzayan, kilometrelerce uzayan trafikten de kurtaracak bir benzinlik. En azından yine tıkanıklık olur mu? Olur. Belki kişi sayısı fazlalığından bir kalabalıklık olabilir. Ama en azından kalabalıklık çok uzun sürmez. Yani yarı yarıya düşer en kötü ihtimal. Evet, Duisburg'a geldik. Hemen şöyle geçelim. Şöyle kenara çekelim. Şehir merkezine girmeyelim. Şöyle kaldırıma çıkalım. Çıkamadık. Bu kadar dar mı bu kaldırım? Neyse. Evet arkadaşlar, TruckersMP ile ilgili yeni bir benzinliği tanıtmış olduk ve Duisburg'a sağ salim takla atmadan, F7 atmadan varmış olduk. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoya like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı, videoları ilk siz haberdar olabilmeniz için, yeni gelecek videoları kaçırmamanız için bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki ETS 2 videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.